Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde yine villalar bölgemizin, hatta yirmi milyonluk on beş milyonluk villaların olduğu bölgede sizlere küçük bir butik site içerisinde konsepti gayet güzel olan, yeşil alanı da gayet yeterli olan arkadaşlar, toplamda on iki adet ikili ikili bitişik nizamlardan oluşan bir sitedeyiz. Şimdi bu sitemizde sizlere son kalan villamızı tanıtmaya geldik. Yaklaşık e, bir buçuk ay önce e, iki tane villa vardı burada satılık. Bir tanesi şu taraftaydı, orası satıldı. E, bir buçuk ay önce tapusu da yapıldı. Şu anda bu sitede satılık hiçbir tane villa yok. Sadece sizlere bugün tanıtacağımız olan bir tane villamız var. O da köşe konumda kalmaktadır. İkili ikili bitişik nizamlardan oluştuğu için kısmi köşe başında kalan villalardan da diyebiliriz. dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan sıfır, daha önce hiç oturulmamış bir villa izleyeceksiniz. Sitemizin kuruluş tarihi yaklaşık dört senelik olmaktadır. dört sene boyunca şu an sattığımız villada hiç oturan olmadı. İlk sahibi siz olacaksınız. Evet, şöyle bir e, sitemizi tanıyalım. E, sitemizin arkadaşlar iki adet kapısı var, iki adet girişleri var. E, her villaların yanlarında kapıları bulunuyor. Ortada böyle gördüğünüz gibi güzel büyük bir olimpik havuzumuz var. İçerisinde mavi fayansların olduğu, aynı zamanda palmiye ağaçlarının da bayağı sık bulunduğu gayet güzel bir sitedeyiz şu anda. Sitenin bakımları yapılmaktadır. Bekçisi vardır. Bekçisi gelip gidiyor. Sitenin genel olarak bakımlarıyla ilgileniyor. Yazın burada biz çekim yapmıştık. Ee, yazın havuz gayet güzel bir şekilde dolumu gerçekleştiriyor. Bakımları yapılıyor. O yüzden bu yönden bir sıkıntı yaşamayacağınız bir site arkadaşlar burası. Şimdi sitenin düzeni böyle e, U şeklindedir. Geniş U düşünün böyle. Geniş U şeklinde bir düzen var. Buradan başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bizim sizlere tanıtacak olduğumuz villamız buradaki bloğun hemen arka tarafında yer alandır. Bakın burada harika bir çocuk havuzu var. Gördüğünüz gibi kocaman. Yani burada dilediğiniz gibi torunlarınızı, çocuklarınızı buraya salın arkadaşlar. Alan gayet büyük ve yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yeşil alanımız da gayet yeterli sitede. Ha, fiyatı söylemedik, çok özür diliyorum. beş milyon sekiz yüz bin T L satış rakamımız var bu villamızın. dört artı bir ayrı mutfak sıfır villanın beş milyon sekiz yüz bin T L satış rakamı var. Şimdi arkadaşlar bloklar tekli tekli olduğundan dolayı her blokta iki tane villa var. Ama e, nasıl söyleyeyim size, normalde bloklarda böyle hani dörtlü bitişik nizamlar olur ya, dörtlü bitişik nizam gibi düşünmeyin, ikili olarak düşünün, böyle boydan boya devam ediyor arka tarafa doğru. Burası zaten e, şu anda yaz kış oturan var. Karşı tarafta videoya girdiğimiz yerde de yaz kış oturan vardı. Bizim sizlere tanıtacak olduğumuz yer işte burası. Buradan başlıyoruz. Arka tarafa kadar devam eden bir alanımız var arkadaşlar burada. Sınırımız bu şekilde. Şimdi Baran sizlere dış cephesini gösterirken ben de sınırı belirleyeyim. Sınırımız burada arkadaşlar. Buradan böyle komple Yürüyüş yolu değil, bahçe alanlarından bahsediyorum. Ön tarafa doğru devam eden bahçe alanı bize ait olan alan. Şimdi yan tarafımızda bir inşaat başladı. Buraya bir villa yapılacak. Ee, aynı bu şekilde küçük bir site konseptinde villa yapılacak. Arka tarafımızda beş yıldızlı bir otel yapılıyor arkadaşlar. Onun çalışması var. Bölge gerçekten çok değerleniyor. Hızlı bir şekilde değerleniyor hem de. Şimdi gelelim alanımızı görmeye. Şimdi bakın yan taraftaki dediğim gibi yaz kış oturduğundan dolayı burada gördüğünüz gibi komple bir insan boyunu geçecek şekilde tel çalışması yapılmış. Bu tel çalışması ile beraber yan taraftaki çizgimiz belli olmuş. Orası burayla ayrılmış. Herkesin alanı belli olmuş. Ön tarafta bir veranda alanımız var. Devamında da gördüğünüz gibi kocaman güzel bir yeşil alanımız bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz çok rahatsız olacaksınız. Bunun da etrafını çimçit yaparsanız yan tarafı hiçbir şekilde görmezsiniz. Onu da dile getireyim sizlere. Şimdi artık evimizin içerisine girelim. Evimizi tanımaya başlayalım. Şimdi girişimizi yaptık. Ayrı mutfak olması büyük bir avantaj arkadaşlar. Ayrı mutfak olması çok büyük bir avantaj. Şimdi evde dış cepheden gözükecek şekilde böyle komple boydan boya yapılan camlar var. Bunlar dışarıdan gayet güzel bir şekilde gösteriyor kendini. Zaten aralara küçük küçük drone çekimleri de koyduğumuz için sitenin de genel görünümünün nasıl olduğunu da görmüş olacaksınız zaten. Şimdi altmışa yüz yirmi değil, normal standart kare fayanslar kullanılmış yerlerde antrasit gri tonu tercih edilmiş. Süpürgeliklerimiz de aynı mermerden devam etmiş. Antrasit gri prizlerimiz var. Asma tavanlarımız beyaz, içlerinde amber renginde, e, gün ışığı renginde ledlerimiz bulunuyor. Devamında da spot aydınlatmalarımız var. Bakın gördüğünüz gibi burada komple boydan boya bir kapımız yapılmış arkadaşlar ve bu kapılar da alüminyumdur. Gayet kaliteli ve güzel kapılar. Şöyle çıktığımız zaman ön taraftaki veranda alanına çıkış sağlıyoruz. Yan taraf üst tarafı pergole yapıp üst tarafı kapatmış. Siz de aynısını yapıp burada yine gölgede oturum sağlayabilirsiniz. Dışarıdan çok güzel gözüküyor bu kapılar. Komple boydan boya cam olduğu için estetik bir görüntüsü var. Burada sabit bir cam bırakılmış. Doğu cephesinden alacağımız gün ışığını elde etmek için. Televizyon için burada bir yer düşünülmüş arkadaşlar. Güzel bir arka fon ayarlayabilirsiniz bu tarafta. Şunun iç kısımlarında da böyle boşluklar bırakılmış ki televizyon ünitesinin etrafında led aydınlatma dönebilirsiniz. Şimdi burada bir merdiven altına gelen lavabomuz var. Hemen burayı da gösterelim. Tam karşı tarafımızda çamaşır makinesi içinde bir yer bırakılmış.
Burada ayrı mutfağımız bulunuyor. Ayrı mutfak olması büyük bir avantaj. Bu mutfağın içerisinde şurada bir kapımız var arkadaşlar. Bu kapıdan yan taraftaki bahçe alanına da çıkış sağlayabiliyoruz. Karşı tarafımızda sabit bir cam bırakılmış. Onlar açılmıyor. Bu cam sayesinde de çok rahat bir şekilde dışarıdaki ışığı yine burada mutfağın içerisine alabiliyoruz. Bakın burada buzdolabı yerimiz hazır. Yan tarafında mikrodalga ve fırın yeri hazırlanmış. Burada ankastre setimiz var. Burada da musluğun altında bulaşık makinesi yerimiz var. Gayet güzel. Bakın gördüğünüz gibi son model e, kulpsuz lake beyaz dolap kapaklarımız var arkadaşlar. Aynı zamanda antrasit gri ile de birbirini tamamlayan bir renk uyumu sağlamışlar mutfakta. Evimiz genel olarak böyle antrasit gri tonlarına hakim. Şimdi fayanslar böyle tozlanmış. Tozlandığı için böyle tam rengini belli etmiyor ama e, güzel bir temizlik yapılsa çok güzel duracak. Çünkü parlak fayanslar e, kullanılmış zeminde. Bakın gördüğünüz gibi alt taraftaki mutfaktaki kullanılan camın aynısı burada da tasarlanmış. Bunların hepsi füme camdır arkadaşlar. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. Sadece içeriden dışarıyı görebiliyoruz rahat bir şekilde. Burada yine sabit bir cam bırakılmış ama şu şekilde açılabiliyor yarım. En azından hava alabileceği bir alan olduğunu söyleyebilirim sizlere rahatlıkla. Odaların kullanımları çok iyi. Bakın dört artı bir ayrı mutfak ama odalardaki kullanım burası nereden baksanız bir on yedi on sekiz metrekare genişliğinde çok rahat bir şekilde vardır. Şimdi burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Orayı da inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada duşakabinin içinde yukarıda arkadaşlar sabitlenmiş çatıdan böyle, yani tavandan direkt aşağıya doğru akan sabit bir duş başlığımız. Aynı zamanda manuel kontrol edebileceğimiz duş başlığımız bulunuyor. Duşakabinin iç kısmında siyah fayanslar kullanılmış. Hemen yan tarafında Japar markanın bir gömme rezervuarı ve güzel bir Hilton lavabo setimiz var. Buradaki oda çok güzel. Ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz bir oda burası olması gerekiyor kesinlikle. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir olayımız var. Bunlar bu şekilde açılıyor. İsterseniz tek tek de açabilirsiniz. İsterseniz komple de açabilirsiniz. Küçük bir Fransız balkonla birlikte burada güzel bir görüntümüz bulunuyor. Ön tarafımızda da şu anda herhangi bir arsa olmadığından dolayı, sadece yeşil alan olarak geçtiğinden dolayı önümüzde açık. Buradan da küçük de olsa denizi görebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. yirmi iki yirmi üç metrekare genişliğinde çok güzel bir kullanım alanına sahip yatak odamız var burada. Televizyon yerimiz hazır, klima yerimiz hazır. Hepsi de kullanıma hazır. Direkt geldiği gibi kurulum yapılabilir. Şimdi en üst kattayız. En üst katımızda iki tane oda, bir tane teras, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Evin Ee, en kullanışsız odası burası. Ama burayı da nasıl değerlendirebilirsiniz? Bakın benim boyum bir seksen üç, benden hesap edin. Buralarla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Sadece bu tarafa doğru geldiğimizde alçalan bir duvar var. Çok basit arkadaşlar. Bir marangoz çağırıyorsunuz. Şuraya kadar buraya gömme bir dolap yapılıyor. Ne buradaki eğimi görüyorsunuz ne de burayı e, kullanışsız bir hale getiriyorsunuz. Yani burada e, dezavantajı avantaja çok rahat bir şekilde çevirebilirsiniz. Bu odayı da gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü bu odanın da hemen hemen on yedi on sekiz metrekare genişliğinde bir kullanım alanı mevcut. Alt kattaki girdiğimiz banyo lavabonun birebir aynısı. İçerisindeki fayansından buradaki yerleşimine kadar tamamen hepsi aynı olduğunu söyleyebilirim. Buradakiyle beraber de toplamda üç tane W C, iki tane de banyo gezmiş olduk. Şimdi en alt kattaki e, lavabo kısmında çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir yer vardı. İsterseniz orayı değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de buraya güzel bir çamaşırlık yapıp çamaşır makinesini burada da kullanabilirsiniz. Son odamız burası. Buradaki oda evin en küçük odası. Bu da toplamda yine bir on iki metrekare genişliğinde vardır arkadaşlar. Buranın tavan yüksekliği gayet iyi ve son olarak da bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir teras alanımız bulunuyor. Bu terasımız da ortalama aynı bu oda boyutunda on iki on üç metrekare genişliğinde vardır. Tam kare şeklinde gelmektedir. İsterseniz üst tarafına bir pergole yapılabilir çok rahat bir şekilde. Ee, buradan baktığımız zaman güzel bir deniz manzaramız var. Ee, Aqua Sis otelimiz var. Didim'in en iyi otellerinden bir tanesi. Onu net bir şekilde görebiliyoruz. Yeşilliğin bol olduğu, doğa manzarasının bol olduğu bir yerdeyiz şu anda. Ön tarafımızda da herhangi bir yapılaşma, herhangi bir arsa niteliğinde olan bir arazi olmadığı için burası da uzun bir süre büyük ihtimalle bu şekilde kalacaktır. Evet, sizlere on iki adet ikili bitişik nizamlardan oluşan küçük havuzlu bir site içerisinde, yeşilliğinin de bol olduğu bir site içerisinde daha önce hiç oturulmamış ilk sahibi olabileceğiniz dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan beş milyon sekiz yüz bin T L satış rakamı bulunan bir villa tanıttık arkadaşlar. Burada da çok güzel bir pazarlığımız vardır, bilginiz olsun. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.